Düşmüş oldu. Yok.
Motoru almaya gidiyorum.
<laughs> Evden kurtarmaya gidiyoruz. Vol 1.
Şu an şey mi peki?
Sizin gördüğünüz Vol 1, bizimki Vol 60.
Benim bu yakınlıktan mı çekiyor, biraz uzaklaştırıyor mu?
Uzaktan. Daha gel, gel.
Kalite kalite.
Gel, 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 gel. Anca.
<laughs> Buradan da Motomax sponsorluğunda.
Kardeşim artist yağını boşuna mı
<laughs>
Düdük çalıyor, düdük çalıyor.
aldık?
Hadi.
Hadi bak.
Ne?
Artist yağını.
Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu, neredesin?
Amına koydum Ömer.
Düşmez.
Ömer ağzını.
Kaydı.
<laughs> Terlikle mi sürüyorsun lan?
Kaydı.
Ayakkabıyla sürüyorsun.
Ne?
Ayakkabıyla sürüyorsun.
Hayır, yer kaydı.
Ya yağlı, yağlı mı?
Arka teker.
Narin narin narin.
Yalnız şöyle de bir şey var, ben motoru düşürmem.
Düşürüyordun amına koyayım. Ben onu indim altına koyayım.
Yok da ayağımı tuttum da. Nasıl düşüyordum? Hacı bir kaskımı çıkartsana ya.
Nereye?
Çık komple alttan. Dur bekle. Ellerini bırakabilirsin. Çıkartsana. <laughs> Biz ne yaşıyoruz ya? Kulağım kaşındı.
Tamam.
Of. Biz ne yaşıyoruz abicim?
Yapacak mı?
Ne?
Yapacak mı?
Takayım. Of. Saçım dağılıyor artık ya. Bir buff'ımı da çaldı Numan ya.
Bu mangarada
Of. Biz ne yaşıyoruz abi, daha yola çıkmadık.
Yola çıkmadan ölüyorduk amına koyayım.
Ay ay. Emanet motorumla kaza yaptı. <laughs>
Arkasında ben varken emanet motoruna kaza yaptı.
Bu arada buradaki ışıklar bozuk, o yüzden geçiyoruz. Kesinlikle illegal bir şey yoktur. Burada böyle. Bak şurada kaza yaptım. Burada gidiyordum. Adam şöyle sollu bir anda bir kırdı önüme.
Kaza yaptı lan.
YBR ile.
EBR. Ben zaten amına koyayım zor hayatta
Emektar ya.
Motorun hayatı.
Ali sen de söyle aşkı sevenle. Aynı bir gece ateşin içinde. Şu araba çok tatlı gözüküyor da Renault motoru var ya.
Benim motorum var.
<laughs>
Soldakilere bak.
Ha?
Soldakilere bak.
O nerede? Hani?
Ha sol bak.
Ya oğlum ya.
Burcu bu çocuk kızlara bak ya.
Sen benim başımı yakacaksın ama hadi hayırlısı.
<laughs> Bakalım ne zaman. <laughs>
Şöyle yapayım da nereye baktığım da gözükmesin.
Ama harbi çok sıcak hava.
Yok oğlum ya, benim kapıdan.
Mesela şu anda bu motorda buradan tutmanı gerektirecek hiçbir şey yok biliyor musun?
Ananı
Bacaklarınla tutsan yeter.
Halli öyle kadar. Bunlar ne lan böyle?
Yapacaktır inşallah.
İnşallah.
Ankara Belediyesi.
Ulan Mansur Yavaş sesi.
<laughs>
Mansur baba. Bir dakika.
Kolay gelsin. Bu yolu gitmek için üstün bilgelik gerekli. Hem bu.
Tahmini kaç yıldır sen?
Ne?
Yok.
<laughs>
Anladım.
Bu da keyifli bir tutuş bence.
Şeymiş lan sağdaki.
Ukame make kako kako.
R25 gösterisi yapıyor ama. <laughs> Divan o. <laughs>
Tıs.
Nasıl ya bu da?
Cem.
Oğlum bir kişi yok lan bakıyor.
Kız mı?
Evet kız oğlum.
Ha pardon. Sorry about that.
Bir kişi aslan.
<laughs> Ya yan açık tatlıydı ya. Şimdi keledim ya.
Bir kişinin bir kopya amına koyayım.
Bacı pardon ya.
Avın peşinde bu.
Make.
Aman aman ye. Abla ne yaptın?
Ne yapıyorsun?
İyi sen?
Az önce çarpıyordum sana.
Bana mı?
Evet.
Nerede?
Şeyde işte. Gelsene çarpardım yani.
Vallahi.
Valla.
Bir şey olmaz ya, motor benim değil. <laughs> Sen nasıl?
Kötü ya bitik.
Vallahi.
Valla.
Bizde de bu ara bir durgunluk var.
20 paket attım daha 9'da başlıyor.
Paketçi lazım buna.
Evet.
Paketin lazım.
Vallahi lazım.
Bakalım.
Başka birini bul. <laughs>
Bulursan şey yaparım ama söylerim.
Tamam.
Bak.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Gel dedim.
Ya yanmıyor mu kolları?
Ha?
Kolların yanmıyor mu?
Ben paket atmıyorum genelde ya.
Belli burada.
Çok kötü ya.
Benimki zaten esmer. Daha ne kadar yanacak?
Ya işte. Beni takıyor, yüzden yapıyorum.
Ben zaten esmerim.
Arap zaten Arap.
Ben beyaz.
<laughs>
Onaylar anlamında.
He. Onaylama böyle değil mi oğlum? Onaylama böyle değil mi? Bu top işareti amına.
Hayır. Şeyde, dalışta bu. Her şey mükemmel. Bir problem yok demek. Yok lan.
Bu yukarı çıktı.
Aynen, yukarı çık. Bu iyi anlamında değil normalde. Yukarı çıkmak istiyorum demek.
Suyun altındaki olayları anlatıyor bana.
Görüşürüz.
Kardeşim
Ne?
millet lastikler farkında olsun.
Aa doğru. Ben de diyorum orada niye kaydı?
Millet var oğlum amına koyayım.
Doğru. Orada ayağım kaymadı. Lastik kaydı. Lastik kayınca ben kaydım.
Ya işte. Abi de şöyle askeri gözüme sakinlik bir şey yukarı çıkıyor.
Ben de R25 varken Anlas kullanıyordum.
Ya. He.
İyi tutuyor. Böyle şeyler başıma gelmezdi. Kafa kafaya. Ya abi döneceksin mi geçeceksin mi? Ne diyorsun? Abi diyorum ablaymış ya.
Biraz daha.
Dönecek herhalde ki. Ama bu şekilde giriş olmaz ki.
Ne yapıyor
Sen öyle her gördüğün motorlu kız kuryeyi öyle aa yaparsan işte tanıdık çıkar abla, ablam o benim ya.
Kaç yaşında lan?
Büyük.
Kaç?
20 26.
Yarram benden büyük değil. <laughs>
Benden büyük. Benim ablam.
Senin değil kardeşim.
Benim ablam değil.
O kısmı keser misin?
Kesemem.
Oğlum ayıp olur ya valla.
<laughs>
O kısmı kes.
Yok.
Kes orası kes.
Kalp işareti çıkarırım, kalp o var ya.
Hayır şeyi kes. Orada o söylediğimiz şeyleri kes.
Ha. Böyle işte güzel kızmış motorcu sanıyoruz. Güzel kendisi ama tam yavşamaya giderken ablam çıkıyor. Sonra böyle kalp var koyuyorlar ya, kalp yıldız yıldız.
Ay.
Amına koyayım. Benim ayağımdan nasıl Instagram gözükmüyor amına koyayım. Lan Instagram'ı versene.
<laughs> Senden gözüküyor mu?
Kocaman ayağım. Kocaman ayağım var ama bende gözüküyor. Senin ayak boyun uzun.
Evet. <laughs>
1.70 kaç? 1.80.
1.85.
Yok bak artık böyle olur. <laughs> Bu yapıyor mu sana böyle?
Hadi. Burcu bana vuruyor genelde. Niye bakıyorsun falan. <laughs> Önüne bak. Cimcikliyor falan. Yavaş git.
Ben de.
Hadi. Hello.
Bu arada.
Hayır. Evin yolunu kes.
Ha keseriz canım. Motoru buradan çalıyorsunuz. <laughs>
Aynen yok. Bizim sokağa girişi kes. Oradan direkt buradan devam etsin. Şimdi sıkıntı olmaz. Çalarlar falan.
Motoru buradan çalıyorsunuz. <laughs>
<laughs> Hayır bu evin bu kısmını kes ya, sıkıntı olur.
Keserim oğlum. Yok lan zaten ben komik yerleri paylaşıyorum sadece.
Ha. Burası serin. Ne?
Oğlum ya. Böyle bir özel garajın olacak amına koyayım, her şey var ya. Şurada takım takılan.
Şurayı şöyle yarıdan alsam aslında.
Vallahi sana söyleyeyim mi? Şuradan itibaren alacağım şöyle. Şurada böyle garaj takımı falan komple koy. Arabayı da sokarsın bu arada buraya.
Yatak batarım.
Yatar uyursun bu arada.
Şunlar bizim. Şu bizim. Şu kazan bizim. Şu balık güzel de benim.
Sucuğu senin mi? Onun hangisini iş? Eliskin mi?
LS2 yani.
He, emektarlık.
Ondan sonra cuma.
Paket atmışlar bunu, sen mi atıyorsun?
Ha?
Sen mi atıyorsun paketleri?
Sometimes. Hadi gidelim.
Evet. Makinalara devam. <laughs> Sen R5'e devam. R5'e geldin devam et. Ben 650 lira süreceğim. Ama gazlayamam ben, haberin olsun.
Sıkıntı yok.
Ben sakin kullanacağım arkadaşlar lütfen.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Oğlum buz gibi lan motor şu an. Sana bir şey mi diyeyim? Ya bir harareti beni götürüyor ya.
Daha 3 dişte bir problem yok ya.
He?
3 dişte bir problem olmaz. <laughs>
Oğlum buz gibi üflüyor lan.
Bak bu R25'te en sevdiğim özellik ne biliyor musun?
He?
Sana konuşmuyorum.
Götüme mi koydun?
<laughs> Bu R25'te en sevdiğim özellik şöyle. Yüksekten alayım. Şöyle duruyorsun, sağ ayağın frende. Arkaya yaslanıyorsun. O kavis sırtını kütletiyor.
Oo.
Kütür kütür etti yemin ederim sırtım.
Bak masaj özelliği de var.
Ha?
Masaj özelliği de var.
Masaj.
Masaj. <laughs> Masaj özelliği de var kardeşim, fiyatı artıyor.
Çok iyi.
Hiç ısınmadı ki bu.
Ne?
Hiç ısınmadı daha.
Elini at. Egzoza.
Sıcak.
He?
Sıcak. Gidelim mi?
Bir diş olsun. Aynen. Batman gibi geliyor mübarek.
Abi bu lastikler soğuk, niye basıyorsun?
Soğuk değil ya.
Lastikler soğuk.
Benimki mi? Orada tutuyor.
Benimki soğuk benimki.
Tutuyor.
Tutuyor mu?
Tutuyor.
Ha ben lastikler soğuk diye virajı falan girmedim.
Direkt şöyle şey olmuyor. Ben orada sabah kalkar kalkmaz yatmaya başlıyorum.
Al manyak ya.
<laughs> Günaydın hadi yattım. Tutuyor ama.
Değil mi? Orada kaydı biliyor musun? O yüzden ben durdum.
Frenle kayar.
Yani o yüzden dedim yavaş yavaş motoru Rolanti'den devam.
Diğer türlü tutuyor. Seninkiler de tutuyor.
Ha?
Seninkiler de tutuyor. Bir dibine gireyim ya.
Var kardeşim Dunlop var.
Yaya geçidi, yaya geçidi oğlum. Çok bunaltıcı bir sıcak var. Sola dön. Sıcak, sıcak.
Yanıyor.
Çok sıcak yemin ederim. Bu arada Komagene bir cadde Demet Evler Şubesi'ne hepinizi bekliyorum.
Oğlum motoru.
<laughs>
Evet, yine herkes bekliyor. Bu motoru görmek isteyenleri bekliyorum. Ara gaz bedava. <laughs> Ha.
Oha.
Çiğ köfte alana ara gaz bedava. <laughs> Bu selektörler çalışmıyor ha.
Ne?
Selektörler çalışmıyor.
Basılı. Selektör değil basıp. TCS kapalı şu an.
Nasıl açıyor?
Açık şu an.
Gecesi miymiş? Ben selektör çakıyordum bundan amına koyayım ya. Selektör nerede kardeşim? Bu ne?
Buraya ne güzel yapmışlar ama yapayım.
Ama CB 250'lerinki daha güzel. Tık tık yapıyor.
Evet.
Yapıyor. Bu boş.
Yandı mı?
Ha? U yasak burada. Burada U yasak abicim. Yazdım sana. 06 DMV 837.
Polise gönderelim. <laughs>
<laughs> Yazın abi. Biz burada ışık bekleyelim. Adam U atsın yasak yani.
Karşıda değişelim mi?
Fark etmez.
Yol bok gibi oluyor ya.
Olur.
Bildiğimiz motorlara geçelim.
Tamam.
Hangisini?